Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival serisi oynuyoruz. Dediğim gibi yani serisi değil de Survival oynuyoruz bugün arkadaşlar. Şimdi ağaç kırarak başlayalım. Evet. Arkadaşlar ikinci kanalıma yak- çok yakında Brawl Stars videoları gelecek. Ee, gelsin mi? Ge- başka hangi videolar gelsin? İkinci kanalıma. Şunları da kırayım. Yeter mi beş tane yok? Bayağı bir toplayalım. Bir stack toplayalım ya. Evet evet bir stack toplayalım da şimdi meşe. Şimdi tamam, yirmi sekiz odun yeter. Şimdi crafting table yapacağız. Aç şunu. Tamam. İlk önce ne yapabiliriz? Çok yapalım. Kazma yapalım sonra. Şöyle bir sekiz tane yapalım. Şimdi sonra acaba, sen acaba. Hmm. Şunu ben şuraya koyayım. Başka ne yapabiliriz? Kılıç yapalım. Ya da kılıç yapmayalım. Önce bir tahta kazma. Tahta balta. Tamam. Kılıcı sonra yaparız. İlla hemen şimdi yapacağız diye bir şey yok. Gidelim. Biraz koyun öldürelim. Sonra şuraya gireriz, taş kazarız. Sesini kıs biraz. Ya gidin bir ya. Lan geri geldi bana. Gidin. Şunu da atayım. Gidelim. Şimdi de biraz. Neredeydi ya şu taş gibi yer? Ha, burası suymuş. Ben de taş sandım burayı. Uf, çok çok zor oynaması. Bayağıdır da oynamıyorum Minecraft tarzı böyle bir şey. Lan gelsene. Merhaba merhaba. Seni birleştireyim mi? Sen bunu yer misin? Koyun, koyun yiyorsun da koyun eti niye yemiyorsun? Lan zıplayamadım. Merhaba. Mua mua.
Neredesiniz inekçikler? O kurt. Yok, seni kurt öldürmeyeceğim. İki tane ineğim, inek etimiz oldu. Şimdi biraz dolaşalım, bir taş mı taş şey yapalım. Direkt altın kazmak istemiyorum. Altın kazmak istemiyorum. Maden tarzı böyle bir şey bulacağım. O merhaba. Merhaba köpücük. Tamam, almayacağım. Alsam mı ya? Yok. Oynaması çok zor Minecraft'ı ya. Yani kolay da bilgisayardan kolay oluyor. Telefondan köy buldum. Telefondan, tabletten falan çok zor. Ben çok zor oynuyorum. Şu an telefondan bayağı zor. Küçük ekran var bir de ya. Acaba iPhone... Uy, ooo, çok iyi, bayağı büyük. Şimdi şuradan ha su var. O zaman Allah lan atlayamadım ya. Oo, ne yapıyorsunuz? Oo, köyü yağmalayalım hemen şimdi. Golem. Ben hiç taş kazmayacağım. Direkt golem yapacağım. Golem yok mu lan? Saman balyalarını alalım. Hiç köy çıkmıyor. Oo, ne istersin takas? Ne takaslayabilirim sana? Ha, ha. Taş ustasıymışsın sen. Demirci var mı lan burada acaba? Dur şuradan bir kazayım de. Kanka burada demirci var mı? Ha, yokmuş, tamam. Var mı lan, doğruyu söyle. Bak bütün şeyinizi aldım. Şunları da yağmalayalım. Lan bunlar nasıl alınıyordu ha? Oh oh. Bu kadar yeter. Şunları bir atalım. Bunlar bana hiç lazım değil. Lan git. Şu envanteri bir şey yapalım. Şu gitsin. Şunu da bırakayım. Crafting table kalsın. Şunları da bırakayım. Tamam. Kazmamı hiç kullanmadım. Heh, tamam artık kullanabilirim diyecektim de. Evleri yağmalamadım. Hiç ev yağmalamadım. Bu evde bir şey var mı? Yok. Şöyle evlerde güzel şeyler olsa. Bak sandık. V V V V V V V V V. V V. Ekmek. Tamam, elma.
Elma, şunları da alalım. Uf ya. Neyse, ekmek de iyidir, elma da iyidir. Bunlar ne lan? Bir dakika, bu beni şey yapmıyor muydu? Acıtmıyor muydu? Yani kalp götürmüyor muydu? Neyse. Ben asla Minecraft'ta da gerçek hayatta da domuz öldürmem. Uy, bayağı bir elma var. Oh oh oh. Oh oh. Koy koy koy. Tamam. Niye çıkamıyorum? Şimdi ne yapalım? Başka evlere bakalım. Daha çok ev var. Yağmalanmayı bekleyen. Biz buraya girdik mi? Evet, girmişiz. Yağmalanmayı bekleyen on bin tane ev var. Buraya bir şey, hiçbir şey yoktur burada. Şuraya girmek istemiyorum. Aa, ama yatak alalım dur. En sevdiğim YouTuber'ın renginde yatak alacağım. Nerede yatak? Yatak? Bak burada. Bu deri burası. Hı. Alsam tahta kazmayla çıkarım lan. Hadi lütfen. Böyle şey. Ha, oy çıktı lan. Teşekkürler. Artık sen e, o dev neyse artık değilsin. Heh. Oh, Emrah C T N. O burada ma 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 maden var sandım da yokmuş. Başka yağmalayacağımız Demir golem gel buraya. Patates de mi var? Patates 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 çok. Hem gerçek hayatta hem de Minecraft. Havuçmuş lan, neyse alırız. Biz önce. Üç ilerle. Şuradan üç, bir, iki, üç tane toprak alayım. Ver şunları lan. Şimdi bu golemi vurup kaçacağız. Neredesin golemcik? Golemcik, senden demir eşyalar yapacağım. Sen çok... Allah cezanı. Allah'ım siz beni koruyun. Allah'ım siz beni koruyun. Allah'ım siz beni koruyun. Lan! Oh be. Lan! Ne oldu öyle? Nasıl? Arkadaşlar böyle bir şey olması imkansız. Böyle bir şeyin olması imkansız ya. Allah Allah. Ya bu ne güzel demir eşyalarım olacaktı. Taş kazmam olacaktı ya. Şey, demir kazmam olacaktı. Of. Bu üç bloktan vurabiliyor muyuz lan? Şu, şurada uyuyayım iki dakika. Heh, hemen A C T'nin en sevdiği yatak. En sevdiği renk. Uf ya. Lan zombi var. Geliyor. Allah.
Gel. Allah. Evet, çürük et hiç sevmem. X P'leri alayım ama. Oh oh. Belki bunu bir seri haline getiririm. Kaç dakika? İyi tamam, birazcık daha oynayalım. Abi biz artık bir taş eşyaları geçsek mi ya? Bay, biz hala biraz bir mecbur altına kazmalıyız. Ya da dur ya, ilerleye bir beş iki dakikaya falan yaparız. Ha, boğuk var. Ananı. Koş koş. Boğuklar çok hızlı yüzüyor. Şöyle bakayım. Nereye gidebiliriz? Allah Allah kaç. Allah Allah. Geliyor mu? Gel, gelmiyor, tamam tamam. Rahat. Önümüzden çıkıyorsa çıkmaz inşallah önümüzden de. Bir tekne yapsam ben başka yerlere gitsem, burası denize bir yere açılıyor diyor. Bataklığa açılıyormuş. Bataklık mı lan? Evet, bataklık. Şuradan şunu kır. Evet. Bir dakika. Tamam, geri geldim. Taş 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 taş. Maden ya, maden olsa ne güzel olurdu ya. Ne keşke o demir polibi öldürebilseydim. Ve içinden yedi demir çıksaydı. Ve çok güzel olsaydı. Çok güzel olurdu la. Harbi lan. Ne, neler yapabilirdim? Hatta sekiz tane çıksa. Anana düştüm. Burası neresi? O taş kazabiliriz burada. İyidir. Buradan da gideriz, kömür falan kazanırız. Burada kömür vardır. Kas kas tan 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 tan. Arkadaşlar ben bir o zaman yirmi tane falan kazıp geleyim. yirmi bir tane kazdım arkadaşlar burayı. Ve demir. Biri bir şey var, bir şey var, bir şey var. Kılıç yapsaydım keşke ya. Ama sopa da yetmez. Yok yok, ben yapmayacağım kılıç. Hızlıca buradan şöyle şöyle şöyle. Sadece taş kazma yapsam iyidir. Yoksa demire eş, eşyayı şey olacak. Oğlum ben niye yapıyorum? Buradan direkt heh, tıkladım, oldu gitsin. Şu şurada kalsın, bu burada.
Tamam, şunları arkaya koyalım tekrar. Şu A dur bir dakika, fırın yapmadık. Hep bir şey yapmayı unutuyorum. Biraz da sopa yapalım. Sopa sopa bir sekiz tane. Bir tane de fırın. İş görür. Bir şey geliyor, bir şey geliyor. İnşallah gelmez ama. Yemek burada kalsın. Kazma da şuraya koyalım. Yatak kalsın. Bu kadar. Şu crafting table'ı alalım. Lan buraya değil, şuraya geleceğim. Heh. Of, bir şey vardı neyse. Hadi alttan da olsun. Altta hiç yok. Bir tane bile yok. Şurada vardı. Hadi burada olsun. Bir tane daha var. Evet var. Hadi arkasında bir tane daha. Hadi arkasında bir tane daha. Göremiyorum, meşale lazım. Ben biraz kömür de toplayacağım, meşale yapacağım. Göremiyorum hiçbir şey. Tam altı şey yeter de artar zaten. Bak. Nerede lan? Şuradan kömürü kazıp gideceğim. Geliyor Allah. E kork korkmuyorum, gelsin dövüşürüm de. Şimdi bir an gelince böyle bir an şey yapıyor ya. Aniden böyle ani şey beni korkutuyor. Kömür damarı mı bulduk? Bu ne ya? Lan bitmiyor. Bitti mi? Bitmedi. Lan. Çok yakındalar. Şunları bırakayım, bu kalsın.
Abi ben kaçar. Abi ben sorry. Abi abi ben korkuyorum. Abi ben korkuyorum. Ben kaçarım. Ben kaçtım tamam. altı tane demir yeter de artar. Kılıç yap, kılıç yapmayacağım. Taştan yaparım. Var mı lan taş? Oho tamam, taştan kılıç yaparım. Zaten kılıç çok da önemli değil. Bana göre değil. Tamam, şimdi ne yapalım? Şimdi şuradan fırın alalım. Kömür alalım, sonra demir alalım. Şunları bir pişirelim. Piş piş piş. Tamam pişsin. Du, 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 du. Pişene kadar ben de şuradan gireceğim. Burada ne varmış? Burada da demir varsa alırız. Bu kadar basit. Lan hepsini koymayacağım. Şey ha bak burada da varmış. Gözümden kaçtı. İnşallah o kömürlerden de biraz daha şey toplarız, bir şeyler yapacağım çünkü. Ha artık demir kılıç yaparız ya, sorun değil. Demir kılıç da yapabiliriz. Ya da zırh yapayım ya yapabilirsem. Neyse demirlerimi toplayayım şuradan. sekiz demir de oldu. on dört demir. Neredeydi benim? Şey ha. Şuradan biraz alacağım. Şunları da koyacağım ama. Tamam şimdi crafting table'ı koyacağım. Ee, şuradan bir dört, sekiz tane meşale yeter. Tamam geri kalanlarını yine şuraya bırakayım. Lan! Heh. Pişmiyor. Yemeklerimi de pişiririm. Daha çok doyurur. Ee, ateşi sönmedi bunun. Heh tamam. Oğlum ben bir fırın daha mı yapsam? Evet ya bir fırın daha. Şuradan alayım. Evet ben bir fırın daha yapacağım kesinleşti. Ama crafting table'ımı koymam lazım şuradan. Fırınımızı yapalım. Buraya da bunları böyle hangilerini? İlk önce şunları pişirelim. Bunlar hızlı pişiyor. Sonra envanteri düzenleriz. Videonun sonuna geliriz. İkinci bölümünü de isterseniz çekeriz arkadaşlar. İkinci bölümü de isterseniz gelir. Yalnız on yedi dakikada böyle şey yapmışız. Artık şunları hiç ama hiç gerek yok. Balta yapacağım, kazma yapacağım. Şunları atayım gitsin. Oh oh. Oh yüzün. Pa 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 mam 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 mam.
Aman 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 aman. Biraz oyun kasıyordur arkadaşlar. Bende kasıyor çünkü biraz. İnşallah ekran bulanık değildir. Çünkü bulanık da olabilirdir. on dört. Şimdi göğüslük yapsak şöyle. on dörtten sekiz çıkar, altı kalıyor. Kılıç yapamıyoruz. Bir tane yapsak gitsin. Şöyle bir tane bundan yapalım. Bir tane de balta yapalım. Tamam. Hiç çok iyi oldu bence. Bence gayet iyi kullandık şeyimizi. Bence de gayet iyi kullandık. Lan! Allah cezanı versin. Allah belanı versin Creeper. Allah belanı versin Creeper. Lütfen fırınımdaki kömürler gitmesin. Heh, tamam. Yemek de gitmemiş. Oho. Enderman var. Ben acil uyumalıyım. <laughs> Çok ananı avradını. Elle, çok korktum. Huh, öl geber. Lan. Tamam, ev, envanterim artı, sabah bir şeyler yaparım. Hemen kas şunları. Al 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 al. Creeper. Gelme. Gelme. Abi gel burada patla. Tamam, burada patla. Gel gel. Patla, bana zarar verme. Oh, suda zarar ver. Kaç, Allah Allah geliyor Allah. Tövbe tövbe. Geliyor. Allah cezanı vermesin. Geliyor, kaç. Arkadaşlar ben ben videonun sonuna gelelim. Gelelim, yok gelmeyelim. Mükemmel bir kılıç yapsaydım keşke. Keşke kılıç yapsaydım. Fikrimi değiştirdim ben. Ke abi aa, Allah. Kaç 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 kaç. Geceleri hiç sevmiyorum oyun. Minecraft'taki geceler bok gibi. Şuraya yatıyor. Oh be. Arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Ah. Üh, üh olsun size. Vallahi çok korktum ya. Şu gitsin. Şuna ihtiyaç yok.
Tamam, ek, ekmek burada kalsın. Bunu buraya koyalım. Bunu buraya koyalım. Bunu koyalım. Hop, bunu bırakalım. Bunu bırakalım. Crafting table'ım gitti ama sorun değil. Yaparım bir tane daha. Yalnız o dünkü gece neydi ya? Uf, çok korktum. Şaka maka yok. Ben bayağı korktum. Şunları şöyle yemekleri de koyalım. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdilik bence şimdilik bu kadar yeter. Bayağı da bir acıkmışız. Ye şunu da. Hayır, yemiyor. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Ee, videomuz bu kadardı. Bu yeni bir survival, yani yeni bir survival serisi olsun. Ev falan da yaparız işte. İkinci bölümde bugün, yarın veya ondan sonraki gün, yani cumartesi veya pazar pazar ya da bu akşam, bugün de gelebilir. Görüşmek üzere. Bay bay.